Herkese merhabalar. Yeni bir projeyle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün artık ömrünü tamamlamış olan lityum iyon bataryamı yeni nesil Lifepo4 pillerle yenileyeceğim. Görmüş olduğunuz pillerimin her biri 6000 miliamper saat, yani saatte 6000 miliamper enerji sağlayabiliyor. Diğer bataryamız ise gördüğünüz gibi saatte 3 amper güç sağlayabiliyordu bize. Lityum iyon piller ortalama 1000 cycle iken yeni Lifepo4 bataryamız 3000 cycle, yani her gün şarj ve deşarj etseniz dahi minimum 10 yıl ömürlü bir bataryamız olacak. Tabii ki buradaki kapasite artışı ise bizim tabii ki avantajımıza olacak arkadaşlar. Gördüğünüz batarya bilindik bir markanın SD yani darbeli matkabına ait. Peki neden böyle bir girişimde bulunacağız? Çünkü bu bataryanın şu anki fiyatı ortalama 1200 lira civarında ve 3 amper, biz 6 amper yani 2 batarya gücünde tek bir batarya yapacağız. Bu ne demek? Ortalama minimum 2000 liralık bataryamızı biz sadece 400 lira gibi bir rakama yeniden hayata geçireceğiz. Elimdeki pillerin tanesi 100 lira. Ben tabi daha uygunu almıştım. Buradaki BMS devresi ise yine 100 lira arkadaşlar. Yani 400-500 liraya biz 2000 liralık bir akü batarya yapmış olacağız. İsterseniz nasıl bir süreç izleyeceğiz hep birlikte görelim. Pilimizin kapasitesi ömrü dolduğu için artık eskisi gibi performans göstermiyor. Bakın şu anda akü dolu gibi görünüyor. Delme işlemine başladığımızda ise hemen performansını gözlemleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pilim artık tamamen tükendi. Bir delik delemedik. Ortalama 8 milim kalınlığında bir uç kullandım. Gördüğünüz gibi 8 milim.
Evet, şu kadar. Bakın şu kısma kadar buradaki betonu delebildik. Şimdi bataryamızı içindeki pillerini sökeceğiz. Bu arada ısınmış arkadaşlar. Şu pil aşırı ısınmış. Buradaki pilleri bataryamızın içerisine yerleştireceğiz. Önemli olan pillerin bunun içerisine yerleştirilmesi olayı. Detayları hep birlikte görelim. Öncelikle eski bataryamızı hemen sökelim. Bakalım nasıl bir yapıyla karşılaşıyoruz. Evet arkadaşlar, içerisinde 2, 4, 6, 8 adet lityum pilimiz mevcut. BMS devresi ise şarj aletinin içerisinde. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir devre yok. Buradaki pilleri sökeceğiz. Daha sonra bunun içerisine pillerimizi sığdırmaya çalışacağız. Bakalım şu şekilde iki pil sığdırabilecek miyiz? Evet, şu şekilde sığarsa biz iki katlı bir pil grubu yapabiliriz. Yani şu şekilde bataryamızı ona göre dizayn edeceğiz. Hemen şu kısımları da sökelim. Gördüğünüz gibi pillerimiz buraya puntalanmış arkadaşlar. Yine biz punta yapacağız kendimiz. Arkadaşlar öncelikle şu puntaları sökmeniz gerekiyor. Puntaları sökerken özellikle pozitif artı kısmında çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü artı ile eksiği ayıran küçük bir mesafe var. Kısa devre anında piliniz patlayabilir. Bilginiz olsun. Şu şekilde yavaş bir şekilde kalın levha kullanmışlar. Çünkü yüksek akım çekiyor arkadaşlar bildiğiniz gibi bu matkaplar. Evet. Artısını ve eksisini tamamen çıkardık. Muhtemelen içerisinde sensör var. Evet, ısı sensörü. Batarya aşırı ısındığında akımı kesiyor.
Evet, gördüğünüz gibi artı ile eksi kısmı tehlikeli arkadaşlar. Diğer kısımlar pek önemli değil. Evet, işin zor kısmını tamamladık. Artık pillerimiz kolaylıkla çıkacaktır. Arkadaşlar bu pillerde pillerin bir tanesi veya iki tanesi arızalandığı zaman pillerimiz maalesef çalışmaz hale geliyor. Şu şekilde pillerimizin gerilimini ölçelim isterseniz. Bakalım kaç pilimiz bozuk. 4.4 sağlam. Evet, bozuk pilimiz bu arkadaşlar. Bakın bir tane pilin bozulmuş olması komple bataryayı etkiliyor arkadaşlar. Evet. Bunda hiç akım yok. İlginç. Evet arkadaşlar, pilin bir tanesi tamamen çökmüş. Yani şu iki pilimiz tamamen arızalı. 2, 4, 6 adet pilimiz ise şu anda sağlam. Bu pilleri farklı bir şekilde yine değerlendirebiliriz. Biz şimdi buradaki pillerimizi bataryamıza uydurmaya çalışalım. Evet, pillerimizi şu parçanın içerisine yerleştirmem gerekiyor. Hemen işlemimize geçiyoruz. Evet, pil kutumuzu boşalttık. 4 adet pili sığdırmak zorundayız içerisine. Yan yana iki pil sığıyor. Şu şekilde. Tabii üstünü kaplamamız gerekecek. Bunda biraz değişiklik yapacağız. Şimdi pillerimizi seri puntalayacağız arkadaşlar. Her pilimiz 2 nokta, pardon. Bakın her pilimiz 3.2 volt. 3.65'e kadar bunlar şarj oluyor. Bunları birbirine seri olarak puntaladığımda 14.4 voltluk, yani bizim orijinal bataryamızın voltajına ulaşacağız arkadaşlar. Bu aşamada kendi yaptığımız punta makinesini kullanacağız. Punta makinesini yapmak isteyen arkadaşlar için linkini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan yararlanabilirsiniz arkadaşlar.
Puntalama için 0.15'lik nikel levha kullanacağım. Yüksek akım çekileceği için puntalamayı düzgün yapmamız önemli. Diğer pilimizin artı kutbunu puntalayacağım. Evet. Evet, 6,5 voltluk bir gerilim aldık şu anda. 6,5 volt da buradan gelecek. Totalde 13 volt olacak. Tabii ki pillerim şu anda şarj edilmemiş konumda. Evet, pilimiz 4 hücreli olduğu için batarya yazan kısımdan 4 adet şarj için kablo çıkacağım. Evet, devremizden eksi girip çıkıyor arkadaşlar. Şarj ve deşarj kısmını şu anda yapacağız. Ulaştık. Sanırım şu şekilde gözüküyor.
Şarj olduğu zaman pillerimiz 14.4 volta ulaşacağız. Şimdi sıra geldi BMC devremize bağlamaya. Evet, pilleri birleştireceğim. Evet, eksim. BMC devremin eksisi. Hemen bu arada pillerimizin gerilimini ölçelim her hücre başına.
Evet, şarj işlemine başlayacağız arkadaşlar. Artım. Tabii ki bu arada güç kaynağımı 14.4 volt ayarladım. Ve eksim. Burası benim şarj girişim. Burası ise pil çıkışım, out. Şu şekilde. Evet, ortalama 1 amperle pilimiz şu anda şarj oluyor. Buradan şarj akımını biraz kısabilirsiniz. BMC devremiz bakalım pillerimi 3.60 volt civarında her 4 pilimi balanslı bir şekilde şarj edebiliyor mu?
Arttırabiliriz de.
Daha sonra şarj işlemi başarılı olursa buradaki kutumuzu hazırlayacağız ve devremizi bu kutunun içerisine yerleştireceğiz arkadaşlar. 3.32, 3.33, 3.33 ve son pilim ise yine 3.33. Tabii ki burada pilimizin şarj olduğunu anlıyoruz. Evet, ilk pilimiz de 3.33.
Evet, bu aşamada pillerimi kutusunun içerisine yerleştirirken kısa devre oldu ve BMS devrem maalesef yandı. Delik delmeye fırsatımız olmadı arkadaşlar ama 6 amperlik bir pil grubunu 500 liraya mal ettik diyebilirim.
Pilimizi sıra test etmeye geldi. Artık adaptörünü artık şarj yuvasını yerine oturtma zamanı geldi arkadaşlar.
Çünkü bunun yenisini almaya kalksaydık 2000 lira gibi bir ücret ödeyecektik. Biz 500 liraya matkabımıza, şarjlı matkabımıza bir pil batarya grubu yaptık.
Hemen kontrollerimi yapıyorum.
Umarım faydalı olmuştur. Benzer projeler için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Evet, gayet istikrarlı çalışıyor.